Buzun içindeyim sanki şu an. Şu an her yerim üşüyor, sırtım üşüyor. Yani şu an üşüyorum.
Battaniyenin altındasın ama üşüyorsun.
Evet, ellerim ateş gibi, hissediyorum ellerimi ama şu an yani buzun içindeyim gibi. Yeniçeriler var etrafımda. Kırmızı arkalarından sarkan kıyafetleri var. Kafalarının üstünden.
Evet.
Ya beni taşıyorlar şu an.
Ölmüş gibi mi hissediyorsun kendini yoksa
Buzluyum şu an. Buz gibiyim.
peki sen de onlardan biri misin?
Onlardan sanki daha yüksek biriyim. Boynum ağrımaya başladı şu an.
Aman Allah'ım, inanılmaz bir yaşam deneyiminin içindesin şu anda. Kimsin?
Mustafa, Şehzade Mustafa.
İnanılmaz bir şey, evet. Şehzade Mustafa.
Nefesimi derin alamıyorum şu an.
Ne yapmışlar sana?
Boğazım çok ağrıyor şu an. Boğarak öldürmüşler.
Ne taşıyorlar seni?
Hissetmeye çalışıyorum ama battaniye gibi, halı gibi bir şey.
Onun içine sarıldın.
Üstüm açık ama taşıyor birileri beni. Sallanarak gidiyorum şu an. Midem bulanıyor.
Bunu sana kim yaptı? Baban.
Ağaçlık alanda çevremde ağaçlar var. Yani kafamı hareket ettiremiyorum.
Nereye götürüyorlar seni? Arazi açık bir yere mi?
Gömecekler beni.
Konuşuyorlar seninle ilgili.
Çok üzgünler.
Üzgünler mi? Onlar boğmadı mı seni?
Yaşayanlar Yeniçeri, beni boğanlar başkasıydı.
Aa, taşıyanlar, evet.
Taşıyanlar çok üzgün. Ağlayan biri var, göremiyorum şu an. Yeniçerilerden birkaçı ağlıyor. Ağlama sesini duyuyorum ama görmüyorum.
Hı hı.
Kulağımda ses var. Sağ tarafımda ağlıyor.
Oo, dikkat et. Sağ kulağın. Bugün hala problem yaşadığın, zarı delik olan kulağın. Hisset.
Kasıklarımda ya don, şu an donuyorum.
Donuyorsun, Allah Allah.
Ölümün soğukluğu mu bu? Buz gibi olma hali, katı olma hali. Bedenin hareketsiz mi?
Evet.
Nasıl?
Evet, kas katıyım şu an. Hareket edemiyorum.
Çok enteresan.
Çok zorluyorum konuşurken de kendimi şu an.
Sadece o anı hisset, o anın içinde ol. Çünkü şu anda Şehzade Mustafa'yı gömüyorlar.
Çok sinirliyim. Çok öfkeli hissediyorum kendimi. Anlaşılmama hissim var şu an. Kendime anlatamadığım hissi var.
Konuşamadın, ifade edemedin.
İzin vermediler.
Bunu neden yaptılar? Bir baba oğlunu neden boğdurtur?
Karşı geldiğimi düşünüyorum.
Korktu mu senden?
Evet.
Bugün ağız içinde bir türlü geçmeyen, sürekli tekrarlayan aftlar var dedim bana. İfadesizliktir bunlar. Konuşmak isteyip konuşamadığın, çıkaramadığın sözler, sözcükler, cümlelerdir. Öfkeyle göçüp gitmişsin bu dünyadan, kendini anlatamayarak. Bırak artık o duyguyu, çıksın gitsin içinden.
Amacım bu değildi. Ben sana karşı gelmedim baba. Boynum ağrıyor şu an.
Boğazında bir tahriş hissi var mı?
Evet, yutkunurken çok yanıyor.
Gözlerine ne oldu?
Gözlerim dışarı çıkacak gibi sanki.
Aman Allah. Basınç mı hissediyorsun?
Evet, çok fazla.
İçeriden dışarı doğru bir fırlayacakmış.
Evet, bayağı arttı şu an.
Hmm. Seni boğdukları anda yaşadığın bir kuvvet mi bu? Bir basınç mı bu?
Evet.
Kendini savunamıyor musun?
Hayır, her tarafımı tutuyorlar. Ah. Bırakın. Baba. Baba dinle beni.
Ne yaşıyorsun orada? Ne hissediyor bu ruh?
Konuşamıyorum şu an.
Işığa gidemiyor mu?
Her yer toprak, konuşmak istemiyorum.
Ah.
Ağzın mı kilitlendi?
Evet.
Allah.
Hem açamıyorum. Hareket edemiyorum şu an.
Hareket edemiyorsun, evet. Bu son an mı? Artık son gidiş.
Evet.
Tamam.
Her yer karanlık.
Çenen açılmıyor şu anda. İnanılmaz bir şey. Artık ışığa, ışığa gitmelisin. Bu eziyet, bu zalimlik, bu zulüm bitsin artık. Rahat bırak kendini. Rahat bırak. Ne oluyor şu anda?
Karnımda çok hareketler var.
Karnında, evet.
Evet, çok fazla hareket var.
Böyle gurultu gibi ya da hmm, enteresan, evet.
Evet.
Peki genel olarak bedenindeki o katılık ve soğukluk hissi ne durumda şu anda?
Gitti. Siz söyledikçe bütün her saydığınız uzuvu da açıldı.
Çok güzel. Özellikle çenen inanılmazdı. Konuşamadın az önce.
Hala daha sanki öyle olacakmış gibi bir his var ama rahat şu an.
Tamam. Peki bir boğazına bak bakalım. Boğaz e, çok yoğun etki aldım boğazından.
Boğazımı yutkunabiliyorum şu an.
Ah güzel. Boynun
Evet, boyun ağrım gitti.
inanılmaz değil mi? <laughs>
Gerçekten.
Peki.
Yani şu an.
Bu inanılmaz bir geçmiş yaşam deneyimi. Yeniçerilerin konuşmalarından kim olduğunu fark ettin. Kimmişsin?
Hiç Mustafa.
Mustafa. Ama
Şehzade Mustafa.
inanılmaz bir şey, evet. Şehzade Mustafa. Çok enteresan bir şekilde çok net söyledin bunu.
Yani çok ilgim de yok, öyle söyleyeyim. Yani ben hiç beklemiyordum böyle bir şey göreceğimi.
Yani Osmanlı, Yeniçeriler, şehzadeler bunlar çok ilgi alanına girmiyor mu? Bu konularla pek alakan yok mu?
Bir sürü şey düşünürdüm, böyle bir şey aklıma gelmezdi yani. Yüz kere düşünsem.
Yani çok çok enteresan.